Sevgili gençler, bizim medeniyetimiz insan medeniyetidir. İlim medeniyetidir. İrfan medeniyetidir. Hikmet medeniyetidir. Bu kavramların ifade ettiği ruhtan koptuğumuz dönemlerde teknoloji çıktıları başta olmak üzere her alanda geriledik. Dikkatinizi çekmiştir. Sık sık maziden atiye köprü kurmak ifadesini kullanıyorum. Bu öylesine söylenen bir belagat cümlesi değildir. Geçmişini bilmeyen bugün nerede durduğunu ve gelecekte nereye yönelmesi gerektiğini de bilemez. Mesela İslam bilim ve teknoloji tarihini bilmeyen, en azından İstanbul'daki aynı isimli müzeyi gezmemiş olan hiç kimse bizim şu anda yaptığımız ve yapmaya çalıştığımız işlerin ilhamını nereden aldığımızı anlayamaz. Vecihi Hürkuş ve Nuri Demirağ'ın havacılıktaki gayretlerini ve akıbetlerini bilmeyene bugün sahip olduğumuz insansız hava aracı teknolojilerinin kendi uçağımızı, kendi helikopterimizi yapma gayretlerimizin önemini izah edemeyiz. Nuri Killigil başta olmak üzere yerli ve milli savunma sanayimizi geliştirme yolunda hayatlarını feda eden isimlerin mücadelesini bilmeyen, kendi tankımızı, topumuzu, silahımızı üretme ısrarımızın manasını çözemez. Geleceğin teknolojilerini üretmek için ter dökerken işte böyle bir tarihe ve birikime sahip olduğunuzu hatırlarsanız emin olun, kendinize olan güveniniz de, şevkiniz de, azminiz de katlanarak artacaktır. İnsan olarak kendimizi tanımadan tüm maddi unsurlarıyla dünyanın da, evrenin de, onların incelenmesiyle elde edilen bilginin de sırrına vakıf olamaz. Sonuçlarından istifade edemeyiz. Kardeşlerim, bilim araştırmadır. Araştırma kavramının da tam tercümesi yeniden keşfetmedir. Bu gerçek bize araştırmanın ve gelişmenin sınırının bulunmadığını, kıyamete kadar devam edecek bir sürecin içinde olduğumuzu ifade eder. Teknolojiye gönül veren gençlerimiz bu mümbit ve geniş alanın neresinden ilerlerlerse ilerlesinler, önleri ve ufukları açıktır.